Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Yine aynı ambiyanstayız. Niye acaba? Yine böyle aynı tişört, aynı <laughs> masa, aynı defter falan.
Aslında bir gün geçti ama biz aynı günde çekiyormuş gibi göstermek istedik. Değil, öyle bir manyaklık <laughs> yapmadık. Aynı günde çekiyoruz yani, o yüzden başka bir şey yok.
Evet, hepsini oturup bütün feni komple bir günde halledelim istedik ki sonra yine evdeki hesap çarşıya uymazsa, bir problem çıkarsa
Aynen, sonra abi fenlerde fenlerde yazdığını istemiyoruz. Şimdi stoklayacağız bugün her şeyi. Neyse, devam edelim. Bugün kimya.
kimyaya başlıyoruz artık. Fen, fende fizik bitti. Neredeyse yolu yarılamaya doğru geldik.
Yolu yarıladık sayılır hatta. O zaman haydi başlayalım.
Başlayalım.
Arkadaşlar şimdi benim hocamın bu, bu koyduğumuz playlist'e koymayı unutmayız herhalde. Ee, beş günlük bir kampı var. Biz onu üç günde bitireceğiz. Ama bu videoların bazıları çok uzun, bazıları çok kısa. Biz onu siz rahat rahat üç günde bitirin diye böldük. Ee, ilk gün sizden ilk günün videosunu ve ikinci günün videosunu elli altıncı dakikaya kadar izlemenizi isteyeceğim. Ee, şeye kadar, elementlerin sınıflandırmasına kadar anlatıyor orada. Ondan sonraki gün, ikinci gün, ikinci videoyu, üç buçuk saatlik olan uzun videoyu komple bitireceğiz. Üçüncü günde kalan üç videoyu izleyeceğiz. Ee, üçüncü, dördüncü ve beşinci günleri izleyeceğiz üçüncü günde de. Üç günde böylece kimyayı e, komple izleyip bitirmiş olacağız.
Konu anlamında bitirmiş olacağız.
Aynen, konu anlamında.
Bir de niye elli altı böyle otantik falan? Tabii işte tam orada bir konu ayrımı var. O yüzden elli altıya kadar. elli altıda elementlerin sınıflandırılmasına geçiyor oradan itibaren.
Hı hı, evet. Ya aşağı yukarı iki saat olmuş oluyor böylece de.
Ee, dolayısıyla orada duruyoruz.
Ona göre ayarlamaya çalıştık yani.
Evet. İkişer saat izlemiş gibi bir şey oluyoruz. Ufak böyle sapmalar var.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında yine bahsedelim. Hep bahsediyoruz. Yine gece yatmadan tekrarlarımızı yapıyoruz.
Hı hı.
Yine bir yatmadan önce bir, bir saatimizi yaklaşık genel tekrarlara ayıralım. Edebiyat, tarih, fizik ve kimya tekrarlarını yapacağız. Ee, bunu işte bunlara şimdi bu hafta kimya da eklendi. Zaten diğer üçünü yapıyorduk. Yapıyor olmamız lazımdı. İnşallah yapıyordunuz.
<laughs> Ya biz yapın diyoruz da acaba kim yapıyor kim yapmıyor hani şimdi evi, evinizde gözümüz yok yani, inşallah yapıyorsunuzdur.
Ee, şimdi buna kimyayı ekliyoruz. İşte yaptığınızı umuyoruz biz yani. Evet.
Ya sonuçta bizim için yapmıyorsunuz, kendiniz için yapıyorsunuz. Biraz ebeveyn gibi konuştuk ama sizin kendi iyiliğiniz için yani.
Sizi düşündüğümüzden yani. Sizi sevdiğimiz için.
Evet. Ben sizin davranışlarınıza kızıyorum.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar ben önce şunu demek istiyorum. Molü kafanıza büyütmeyin. Bunu defalardır söylüyoruz. Söyledik. Söylemeye de devam edeceğiz muhtemelen. Çünkü siz bizi dinlemek istemiyorsunuz. <laughs> Olsun. Biz söyleriz yine de. Çünkü basit arkadaşlar. Yani ya şeyden zor kalır yani yok yani, ne bileyim herhangi bir matematik konusundan, herhangi bir T Y T matematik konusundan, hatta böyle A Y T kadar kompleks değil. üç beş tane basit mantık öğreniyorsunuz. Hatta beş değil yani üç tane galiba vardı. Ona göre denklem kuruyorsunuz, işlem yapıyorsunuz. Verdikleri sayılar çok yüksek olmuyor ya, biraz yani küsuratlı şeyler veriyorlar ama onlar da hani tamamlıyor kendini bir şekilde. Ee, ve yani yapıyorsunuz yani.
Ya en zor sorulan mol sorusuna bakın. iki bin kaçta çıktı işte bir tane mol sorusu var öyle denklem kurmalı falan. Ya o, o bile yapılıyor arkadaşlar. Azıcık denk, yazıp çizip matematiksel işlem yaparsanız çıkar. Siz T M'cisiniz. Bu matematikten korkmayın lütfen.
Evet, aynen öyle ve şeyden de bahsedelim. Şimdi kimyada bazı önemli ezberler olduğu için yine kendiniz de böyle ufak ufak notlar izlerken alın. Ee, yani önemli yerleri yalnız not çıkarın. Her şeyin notunu çıkaracağım diye notlarda kaybolmayın.
Hı hı.
Vakit boş yere kaybetmeyin. Bu kadar önemsemeyin. Özellikle kimyayı yani. Çünkü cidden zor değil.
Evet.
Gerçekten değil. Hatta şimdi işinizi çok kolaylaştıracak muazzam bir taktik vereceğiz. En güzel kimya taktiği işte artık iddia ediyoruz.
A, C, Mi.
Aynen. Şimdi sizinle beraber ekrana acemi yazıyoruz. Önce A harfi. Tamam mı? Şimdi A harfi neyi temsil ediyor? Ametalik özelliği temsil ediyor. Ametalik özellik. Şimdi oklar çizeceğiz. Periyodik cetvelde bu oklara doğru gittikçe ametalik özellik artacak.
Şu an ekranda acemi ve oklar var zaten.
Aynen. Aynen. Ekranda şimdi oklar geliyor.
Oradan takip edebilirsiniz.
A'nın bir oku yukarı doğru, diğer oku sağa doğru. Gerçi sağ mı sol mu oluyor? Neyse, ekrana geldi zaten.
<laughs> Siz bilirsiniz artık sağımız solumuz. Biz burada kafamız karıştı.
Ekrana geldi zaten.
Periyodik cetvelle koyacağız mı bu arada?
Şimdi koyacağız.
Periyodik cetvelle koyacağız.
Aynen.
Hepsi ekranda var şu an. Hatta belki bizi görmüyorsunuz bile. Biz şu an bunu bilmiyoruz.
Şu an boş konuştuk da neyse, A geldi.
<laughs>
A yukarı doğru gidiyor. Bir oku, bir oku da sağa doğru gidiyor periyodik cetvelde.
Hı hı.
Ametallerin olduğu yere doğru zaten. Hani ezberlemenize bile gerek yok. Nerede ametal var periyodik cetvelde? Sağda. Karbon, ametal. Nerede? Sağda. Sağ en üstte. Dolayısıyla ilk oklar oraya doğru. Sonra acemi yazmaya devam ediyoruz. C geldi. C'de de bir ok. Tam tersi bu sefer. Oklar tam tersi. Bir ok sola, bir ok aşağı. Bu şekilde tam ters, bir ters bir düz, bir ters bir düz yapa yapa gideceğiz. C peki neyi temsil ediyor? Çapı temsil ediyor. Yarı çapı ve çapı. Dolayısıyla yine aslında mantıklı düşünürsek aşağı doğru gittikçe yine periyodik cetvelde çap ne olur? Artar çünkü daha fazla katman ekleniyor atomlara ve elementlere. Şimdi E. E neyi temsil ediyor? Elektronegatifliği temsil ediyor. Zaten elektronegatiflik ametalik bir özellik olduğu için yine bir ters bir düz yapıyoruz ve ametalle aynı oka sahip oluyor. Yukarı doğru ve sağa doğru ametallerin olduğu yere doğru gidiyor ve oralara doğru artıyor. Aman ha dikkat edin, burada istisnalar var klor ve florda. Onlar buna uymuyor. Orada dikkatli olun, düşmeyin tuzaklara. Orada istisnalar var. Şimdi M'ye geldik. M peki yine bir ters bir düz mantığıyla bu sefer E'nin tam tersi, bir ok sola bir ok aşağı. Bu neyi temsil ediyor? Bu da metalikliği temsil ediyor. Zaten yine periyodik cetvelde metaller Ee, en solda ve en altta yer alıyor genelde. Hani solda yer al-, yer alıyorlar ve neymiş? En metalik de en alttakiymiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Onun dışında geriye kalan son harfimiz İ harfi. İ harfi çok önemli. Buradan çok soru çıkıyor. Bu da iyonlaşma enerjisi. İyonlaşma enerjisi de yine bir ters bir düz mantığıyla gidersek hem yukarı doğru artıyor hem de sağa doğru ametallerin ve özellikle de soy gazların sekiz A'ların olduğu yere doğru artıyor. Burada da şu zaten çok mantıklı. sekiz A soy gazlar kararlı haldeler ve elektronlarını vermek istemiyorlar. Dolayısıyla onların elektronlarını koparmak istiyorsanız çok daha fazla enerji vermeniz lazım. Çünkü elektronlarına daha sıkı sıkı tutunuyorlar. Dolayısıyla iyonlaşma enerjisi sağa doğru gittikçe artıyor ama iyonlaşma enerjisinde bir istisna var. üç aşağı beş yukarı kuralı. üç A iki A'nın altında yer alıyor. beş A'da altı A'nın üstünde yer alıyor.
dört değil miydi? Ha yok, evet doğru diyorum, kusura bakma.
beş A'da altı, beş A'da altı A'nın üstünde yer alıyor.
Fencu arkadaşlar, beni dinlemeyin. <laughs>
Bu da küresel simetri denen bir özellikten. Bunu bilmenize asla gerek yok. Sadece üç, üç aşağı beş yukarıyı ezberleyin, aklınızda tutun kafi.
Zaten kalır arkadaşlar aklınızda.
Küresel, yani evet.
üç aşağı beş yukarı. Benim bile hala aklımda yani.
Küresel simetri de A Y T konusu. Bizi hiç alakadar etmiyor bir eşit ağırlıkçı olarak.
<laughs> Unutun bile yani.
Dediğimiz gibi bu taktikleri aynen, unutun.
Bu küresel simetri unutun bile yani. Neydi ben hatırlamıyorum bile yani. Gitti, sildim.
Yani bir yerden geliyor yani. Boş verin. Ee, bu taktikleri kullanırsanız zaten üç soru, dört soru zaten direkt cepte. Acemi yazıyorsun, istisnalara dikkat ediyorsun, soruları yapıyorsun.
Sonra denemenizi çözeceksiniz zaten, kimyayı fullleyeceksiniz arkadaşlar. Kimya basit yani, maksimum yanlış yaparsanız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.